Arkadaşlar merhaba, ben Salih. Armut.com hepiniz duymuşsunuzdur ama ben yine de YouTube arşivinde olması için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar bu sitede birçok işinizi uygun fiyata yaptırabiliyorsunuz. Mesela yukarıda temizlik, tadilat, nakliyat kısımları var. Temizliğe tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi mesela ev temizliği, koltuk yıkama gibi bir sürü iş karşımıza çıkıyor. Mesela ev temizliğinden rezervasyon diyelim. Burada kaç oda olacağı, daha sonra kaç banyo, kaç saat temizlik yapılacağı hepsi yazıyor. Zaten bunları siz belirttiğiniz zaman yukarıda otomatikmen fiyat belirleniyor ve daha sonra da işinizi en uygun fiyata halletmiş oluyorsunuz. Şimdi buradan çıkalım. Armut.com'a girdiğiniz zaman bakın sağ üst köşede hizmet ver kısmı var. Tabii ki biz de hizmet verebiliyoruz bu sitede. Daha sonra burada hangi hizmeti verdiğimizi soruyor. Mesela ben kendi alanımdan ilerleyeceğim. Grafik tasarım yazacağım. Siz de kendi alanınızı yazarak bu adımları izleyebilirsiniz. Daha sonra şahıs mı şirket mi diyor. Şahıs hesabı diyoruz. Bizden bir ad soyad girmemizi istiyor. Hemen ad soyad girelim. Devam diyoruz. Burada bölgemizi soruyor. Hemen buradan bölgemizi ayarlayalım. Rastgele seçiyorum bu arada. Devam diyelim. Daha sonra burada bir telefon numarası istiyor. Telefon numaramızı yazıp hemen devam ediyoruz. Ve son olarak mail adresi istiyor. Mail adresimizi girelim. Mail adresimizi girdikten sonra devam diyoruz. İlk aşamayı tamamladık. Daha sonra burada grafik tasarımla ilgili hangi tasarımları yaptığımızı soruyor. Burada logo, afiş, YouTube logo, insert, poster hepsini seçelim. Devam diyelim. Burada bir fotoğraf eklememizi istiyor. Ben kendi fotoğrafımı bulamayacağım için rastgele bir fotoğraf ekleyeyim. Devam diyelim. Burada kendinizi tanıtan bir yazı yazmanızı istiyor. Hemen örnek bir yazı yazıyorum. Burada kendimizi tanıtan örnek bir yazı yazdık. Siz de buraya detaylı bir şekilde kendinizi tanıtan bir yazı yazabilirsiniz. Devam diyelim. Burada daha önce yaptığımız işlerin fotoğraflarını istiyor. Hemen onları da ekleyelim. Bir tane yeterli sanırım. Devam diyoruz. Tekrar devam diyelim. Burada kullanım amacımızı soruyor. Ben buradan yarı zamanlı işlerle finansal destek bulmak diyorum ve devam diyorum. Daha sonra tüm adımları tamamladık. Devam diyelim. Burada bizden bir şifre oluşturmamızı istiyor. Hemen şifremizi oluşturalım. Artık bu sitede hizmet vermeye başlayabiliriz. Bakın sol tarafta kişisel bilgiler kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Bu alanda kendinize ait kişisel bilgileri görebiliyorsunuz ve değiştirebiliyorsunuz. Daha sonra servis ayarları kısmı var. Bu kısma tıkladığınız zaman profilinizi görebiliyorsunuz. Mesela grafik tasarım profilini düzenle dediğiniz zaman burada kendi bilgilerimizi düzenleyebiliyoruz.
Bakiye ve ödeme var. Bakın burada kendi bakiyemizi görebiliyoruz. Şu an sıfır tabii ki. Ödeme kısmı var. Bu ödeme kısmından hesabımıza para atabiliyoruz. Mesela 70 TL yüklediğimiz zaman indirim varmış, 50 TL ödüyormuşuz. Bu bizim bakiyemiz oluyor. Peki bunu nerede kullanacağız? Hemen onu göstereyim. Yukarıda işlemlerim kısmı var. Buraya tıklıyoruz. Bakın burada fırsatlar diyor. Fırsatları göster diyelim. Burada grafik tasarıma ihtiyacı olan kişileri bize gösteriyor. Mesela bu işe tıklayalım. Bakın burada logo tasarımı, sosyal medya tasarımı, afiş gibi birçok şey istemiş. Siz buradan fiyat verebiliyorsunuz. Sağ tarafta direkt teklif ver kısmı var. Burada mesela diyelim ki biz bu işleri ne kadar yapacağız? 100 liraya yapalım. Bakın hemen altta bu işin fiyatı 100 lira olacak. Ve bunun 1 lira 10 kuruşu komisyon olarak bize verilecek diyor. Geriye kalan 99 lira da bizim hesabımıza yansıyacakmış. Daha sonra burada mesajınızı yazıyorsunuz. İşi bağlamaya çalışıyorsunuz daha doğrusu. Ve son olarak teklif ver dediğiniz zaman bu kişiye teklif göndermiş oluyorsunuz. Ve sizin hesabınızdan bakın sağ tarafta yazıyor 1 lira 69 kuruş kullanılabilir bakiyemizden düşecekmiş. İşte ödeme bunun için gerekli. Teklifleri belirli bir ücret karşılığı veriyorsunuz. Ama siz zaten bu işi 100 liraya yapacağınız için 1,5-2 lirası ya da 5 lira 10 lira her neyse bu fiyatlar ödenebilir. Sonuçta site de para kazanması lazım ve bu site bize hazır müşteri buluyor. Bakın hemen altında bir iş daha var. Bakın burada da kurumsal kimlik, logo tasarımı, sosyal medya, banner, katalog, maşallah bir sürü şey istemiş. Burada da yine fiyatınızı veriyorsunuz. Mesela 200 lira diyorsunuz. Yine burada 1,5 lira komisyon alacağını söylüyor ve yine müşteriye mesajınızı yazıyorsunuz. Bu teklifin karşılığı da 1 lira 89 kuruş kullanılabilir bakiyenizden düşüyor. Bu şekilde kendi alanınızla ilgili hazır müşteri bulabilirsiniz. Zaten armut.com herkesin bildiği çok güvenilir bir site. Buradan dilediğiniz gibi müşteri bulabilirsiniz. Mesela grafik tasarım alanında bile 5-6 tane iş gördük. Eminim diğer alanlarda da bu kadar iş vardır. Buradan günlük 1-2 iş en az çıkarabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden bu siteyi denemenizde fayda var. Benim anlatacaklarım bu kadar. Yine sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.